Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bizler yine mutfaktayız. Bugün pofuduk poğaçalar yapacağım. Şimdi malzemelerim, önce bir bardak sütüm var. Sütümü koyayım. Bir bardak yağım var. Bir bardak ılık suyum var. Bir yemek kaşığı şekerim. İki tane yumurtanın beyazı var. Sarısını da üzeri için ayırdım. Bir paket mayam var. Kuru maya. Onu da koyayım. Önce bunları bir karıştırayım. İyice birbirine yesinler. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu azar azar koyuyorum. Biraz daha alalım. Tuzumu da atayım. Azıcık tuzum vardı zaten. Şimdi ben bunu tezgahımın üstüne alayım. Burada daha rahat yoğruluyor. Kabın içinde dönmüyor.
Toparlandı bile. Bir yandan da sıçrıyor. Yiyecek misafirlerim var herhalde. Kıvamı bakın böyle yumuşacık bir hamur olacak. Ben bunu biraz yoğurayım. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, hamurum kıvamına geldi. Bakın böyle yumuşak bir hamur. Ele de yapışmıyor. Ben şimdi bunu şuradan alayım. Mayalanmasını bekleyeceğim. Yaklaşık bir saat falan beklemesi lazım. Üstünü de kapatayım. Evet. Bir saat beklesin. Hamurum kabarsın. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, hamurum kabardı. Bakın. Bunu şimdi tezgahımın üstünü yağlayayım. Çok da güzel bir hamur oldu. Şöyle havasını da alayım. Küçük küçük bezeler yapacağım. Bir tepsilik gelir herhalde.
Şöyle küçük küçük. Hiç ele de yapışmıyor. Gerçekten pofur pofur bir hamur olmuş. Biraz büyük oldu. İçimi de hazırladım. Yumurtam, peynirim, üzeri için çörek otum var. Bu ölçülerden tam bir tepsi çıkıyor. Benim tepsim tabi biraz büyük. Davul fırınım olduğu için şunu şuna paylaştırayım. Bakın bu kadar, bu kadar. Bundan bu. Evet arkadaşlar, tezgahım zaten yağlı. Yuvarlak yapacağım ben yine. Bismillah. Bu kadar. Tepsimi de yağlamıştım. Hemen bir kaşık koyuyorum. Toparlıyorum. Bakın arkası da kapalı. Çok basit. Çok da zahmeti de yok. Malzemesinde de fazla bir şey yok. Herkesin evinde olan şeylerle yapabilirsiniz. Hamurum da güzel kabardı. Ben biraz yapayım. Tekrar devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bayağı bir yaptım. Bitti artık. Bu da son poğaçam.
Şunu şuraya koyayım. Şurayı bir sileyim şöyle. Bakın çok güzel oldu. Gerçekten şimdiden pufur pufur oldu. Yumurtamı alayım şuradan. Şöyle her yerine gelecek şekilde üzerini kapatalım. yüz seksen dereceli fırında bunu yarım saat olmadan hemen pişer. Bakın ölçülerim tam bir tepsi geldi. Tabii ben yine diyorum, benim tepsim davul tepsisi. Normal tepsilerden biraz daha büyük. Poğaçaları da zaten büyük oldu benim. Tabii içini bol koydum. Şunları da sürelim. Bu da sonuncu. Şurada beyaz kalmış. Neyse alamadım artık. Onda kalsın. Tamam. Bu kadar yeterli. Bunu buraya koyuyorum. Üzerine de çörek otuyla susamım vardı. Onları da şöyle bu kadar. Şimdi bunlar pişmeye. Piştikten sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Bakın yumuşacık da. Şöyle çok güzel oldular. Peynirlerim tabi yağlı olduğu için dışına da böyle çatladılar. Bakın şöyle de göstereyim. Bismillah. Bakın çok da güzel piştiler. Denemenizi tavsiye ederim. Bizlere afiyet olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.